Hah. Bir dakika dur, don don don. Orada şey, orada orada. No problem is there, there, there. Yedi suda tabi. Airbus A üç yüz yirmi bir gövde parçaları. Napoli'den Napoli'den Fransa Saint Nazare'ye gidiyor. Saint Nazaire. Hepsi parça parça yapılıyor burada. Bir kısmı Almanya'da, bir kısmı Fransa'da, bir kısmı İtalya'da. A üç yüz yirmi bir yazıyor çarşıbaşı. A üç yüz yirmi bir. Benim çocuk havacı drone'a göndereyim bir resim, hoşuna gider. Bunu sigara izmariti.
Sonra derler Avrupa böyleyle.
<laughs> Avrupa böyle, Avrupa şöyle diyorlar değil mi?
Ha.
Napoli Garibaldi istasyonu ve yerdeki izmaritler. Hatta yer yeri bırak. Adamlar her tarafta sigara içiyor. Kirlilik o biçim ya böyle. Yani hurdalığına bak ya. Tam kelepir yani. Yıkılacak gibi duruyor. Burada bedava otur dese oturmam ki. Çarşıbaşı.
Ben de oturmam.
Şuraya baksana.
Vallahi.
Tüm balkonların altı çatlamış, dökülmüş.
De. Ama bizimkiler çalışır ki oy gedim Avrupa, Avrupa.
He, Avrupa değil mi?
Avrupa buranın vallahi billahi.
Avrupa, Avrupa ama Napoli şehri, İtalya'nın Napoli şehrindeyiz yani şu görüntü.
Ekmek burada olması iyi. Dönüşte buradan ekmek alırız. Biliyorsun her gittiğim şehrin yöresel ekmeğini almam lazım.
Evet.
Vino kalsın, vinoya gerek yok ama ekmek alırız. Pizza. Pizzanın doğuş yeri burası diyorlar değil mi? Napoli.
Evet.
Bir zamanlar çöp şehriydi burası. Çöp mafyası vardı. Devlet, belediye ya da insanlar.
Zaten biz taşıdığımız şimdi nedir? Devlet yükü.
Ha değil mi? Gene çöp.
Çiğne çöp.
Yakıt çöp. Ama çok kötüydü sokaklar ya. Yürüyemiyordun ki o zaman. Bu şöyle bir sokağa baktığında her tarafta karton, poşet, naylon böyle her şey vardı. Ama bu sefer biraz daha temiz. Yani dağınık gerçi ama e, devlet buradaki çöp mafyasıyla baş edemiyordu. Bundan on on beş yıl önce böyle haberler duyuyordum şey televizyonda. Bu Napoli çöpleri meşhurdu o dönemde. Bak şu binayı bunlar tutuyor, görüyor musun?
Bak. Ha.
Şu arkadaşlar olmasa şu dörtlü ekip, bunlara muhteşem dörtlü diyorlar. Bunlar bu binayı ayakta tutuyor.
Güya.
<laughs> Kolonların devamı işte.
From Türkiye.
Türkiye,
Türkiye, Azerbaycan. Var mı Alman?
İslamabad,
<laughs> Yok. Pakistan.
Bangladeş.
Bangladeş. Evet, good. Napoli, Napoli'ni gösterdik, kirlilik, çöpler gene yollarda. Ne bunlar ya? Kırmızı ışık yanıyor. İşte böyle bir şey yani. Kural tanımaz. Ne şoförü kural tanır, ne yayası kural tanır. Yok abi, buradaki insanların gözü dönmüş ya. Kimsenin ışıkla işi yok. Işığın kimseyle işi yok. Bak, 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 bak. <laughs> Bak. Yeşilde <laughs> Yeşilde yaya geçiyor, yaya kırmızıda geçiyor, araba yeşilde geçiyor. Kimse kimsenin umurunda değil. Hani kural tanımazlığının bu kadarını ilk defa görüyorum Avrupa şehirlerinde. Napoli'deyiz.
Bak bak buna bak, bunu çek. Adam uyumuş kendisi.
Adam uyumuş işte bak. Şuraya bak. Otel yatağı gibi. Gel. Gel bakalım. İndirim tabelaları. Her tarafta saldı, ha saldı, yüzde yetmiş saldı. Yüzde yetmiş tabelasını İtalya'da raflardan ya da vitrinlerden indiğini görmedim daha. Ne zaman gelirsen o yüzde yetmişi görüyorsun. O indirim oranı.
Baksana çok güzel ya.
Yani şu saldı var ya,
Ben de su He.
ayın, yılın on iki ayı bu saldıyı görürsün burada. Hep salıyorlar.
Böyle yukarı geldiğimiz yere doğru gideceğiz.
Burası istas-, e, Napoli istasyonu, tren istasyonu.
Gel bu üstten böyle kaydalım.
O geldik.
Tamam geldik o yana gidelim, oradan dönelim. Ya diye buradan gidelim. Şimdi geri döneceğiz.
Heh, böyle.
Böyle geçsek geri şeye gidecek gene. O başa. Böyle gidelim. O ara sokaklara.
Tamam. Ee, sağda solda kaldırımda oturan insanlar böyle direkt gözünüze bakıyor, tamam mı?
Hmm.
Sizi hemen bir tartmaya çalışıyor. Nedir bu? Para durumu nedir? Acaba bunu soyabilir miyim? Bunu şikayete getirebilir miyim? Size o bakışla böyle sizi bir süzerler uzaktan. O süzme olayına maruz kaldığınızı hissettiğinizde acayip bir rahatsızlık oluyor insanda. beş dakika boyunca gözünü senden ayırmıyor. Bunu nasıl dolandırırım? Para var mıdır? Yok mudur? Necidir? Ne arar? Bir potansiyelinizi ölçer yani. <laughs> İstanbul süpermarkete bak. İstanbul'da var olan şeyler. İnek, tavşan, horoz, koyun vesaire. İstanbul süpermarket. İstanbul Asya Döner Kebap. Kesin işletmeleri ya Bangladeşli ya da Pakistanlı ya da Hindistanlıdır. İstanbul markette olan şeyler. Çok yaygındır böyle Avrupa'da. Türkiye İstanbul Döner Kebap ya da İstanbul Kebap yazarlar ama işletmenleri çoğu, çoğu yani şu ana kadar gördüklerimin yüzde sekseni uzak doğulu. Ama İstanbul adını kullanıyor. Garip bir şekilde.
Arka sokaklar böyle daracık, kaldırımsız ama taş kaldırımlar. Hepsi büyük taş kaldırımlar. Böyle küçük tuğla tipi değil. Genelde taşlar böyle. Aha başladı. Burası Napoli. Dikkat et. Dur ben de şöyle geleyim. Heh. Ezilirsek beraber ezilelim. Şu ne dükkanı? La Gardena. Biraz çiçekçi hoşuma gitti. Şöyle bir çekimini yapacağım. Ne kadar hoş bir çevirse ne dünyada ne dertten ne tasayla hiç uğraşmazsın yani. Arada biri biri gelip çiçek alsa tamamdır yani.
Tamam.
Curcunadan, gürültüden, patırtıdan, dünyanın derdinden keri aç kitabını oku, tamam mı? Öyle bir yerde akşam da git taze fırından ekmeğini al, marketten, manavdan, market demeyeyim, bakkaldan diyorum bak, marketten değil. Git yerel bakkaldan, yerel manavdan sebzeni, meyveni, salatanı al. Git balıkçıdan balıkçını al, balığını al. Ondan sonra git bırak mutfağa hanım getirir malzemeyi. Hadi pişir bunları yiyelim. Sabah olsun git şöyle efendi efendi gene çiçekçi dükkanına aç otur böyle. Ne mütevazi ne sakin bir yaşantı. Şu anda üç yüz altmış derece değil ama şöyle iki yüz yetmiş iki yüz seksen derecelik bir körfezin içerisindeyim. Ne tarafa dönsem şehir görünecektir. Burası Napoli'nin hemen doğusunda şu dağ tarihte Çok büyük bir felakete sebep olmuş meşhur Vezüv Yanardağı. Napoli. Hırsızlar şehri. Hırsızlar şehri diyorum çünkü e, Napoli'nin böyle bir ünü var. Şöyle derler. Diğer memleketteki hırsızlar Napoli'ye gelir hırsızlık yapmaya. Ancak burada soyulup giderler. Yani Napoli halkı ya da Napoli hırsızları tarafından e, bütün ne varlıkları varsa ya da ne çaldıkları varsa hepsi kendilerinden soyulur, alınır. O şekilde memleketlerine eli boş ya da geldikleriyle beraber onu da kaybederek memleketlerine dönerler. İtalyanların ünlü diyelim artık eski Yunan ismiyle anılıyor. Napoli, Napoli biliyorsunuz Yunanca Poli'den gelen bir kelime. Ameliapolis, Gallipoli yani bizdeki Gelibolu, ondan sonra İnebolu. Bizdeki Bolu'ların hepsi anlamı aslında Poli kökenli Yunanca'dan gelen bir isimdir. Şu anda bu şekilde dağın yamacına, Vezüv Dağı'nın yamacına yayılmış Napoli şehri.